Ee, şöyle yani biraz böyle e, şeye de önem verse, gıda maddelerine mesela, ekonomiye, yani gönlümüzde bir e, taht kurmuş gibi. Yani o da o ekonomiye etse de etmese de bugün bizi getirdiği yere bakıyoruz. Değil mi? P K K'dan temizledi bizi. Efendim sana söyleyeyim, Karadeniz'de petrolü buldu. Yok bulmadı diyorlar. <laughs> Rusya'dan geliyor. Babana oğluysa sana da bir kilo şey versin. Değil mi doğalgaz?
Evet.
Ben seksen yaşında bir yaşlı dediğim.
Maşallah. Maşallah yaşınıza göre o zaman bütün hükümetleri hatırlıyorsunuz yani geçmiş.
Ama evet. Ben evet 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 bak ben
O olumsuz hadiseleri, Ecevit dönemini, bütün geçmiş hükümetleri hatırlıyorsunuz.
Demirel'i, ondan sonra e, Tansu Çiller, tabii tabii onları bizzat ben gemi kaptanıydım.
Tansu Çiller var, Mesut Yılmaz vardı.
Bizzat onları gezdirdim ama iki bin ikide emekli olduğum için buna kısmet olmadı. Ama gönlümün şeyi, padişahı bu.
Peki biraz önce projeleri saydınız fakat e, muhalifler diyor ki, özellikle muhalif kanat, biz gelirsek diyor o mega projelerin hepsini durduracağız diyor. Onlara ihtiyaç yok diyor.
O doğru değil.
Doğru mu?
Onların e, söz, verdikleri söz orada ağzından çıktıktan sonra biter. Biz
Gerçek liderlikte onu gösteririz.
evet biter. Öyle liderlik olmaz ki.
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle.
Olmaz. Diyeceksin ki ben muhalefetim. O zaman yap, yapamadığın işe bulaşmayacaksın. Onu e, destekleyeceksin ki yarın öbür gün sen gel, geldiğin zaman senin de kafanda şeyinde gör o neler yapıyor. E, geldiğin zaman eksiğini tamamlarsın.
İki tarafta e, vaatlerini açıklamaya devam ediyor. Hı hı. yirmi sekiz Mayıs'ta ne olur?
Çalışan kazanır.
Kim çalışır?
Hükümet, hükümet olan çalışıyor. Öbür tarafta bir çalışma görmüyorum ben.
Vaatlerini beğenmiyor musunuz diğer taraf?
Vaadi yok ki, ne vaadi?
Ama soğan aldı, eline soğan aldı.
Vaadi, vaadi kilitleri kıracak. Hapishaneleri boşaltacak.
E, bu mega projeleri bitireceğim diyor.
Apo'yu affedecek. Şeyi diyorum ben, muhalefetten bahsediyorum.
Ha, ben de onları diyorum.
Ha, muhalefet.
İşte mega projeleri bitireceğiz diyor muhalefet.
Başlamadı ki bir şey bu bitirsin. Başlanmayan bir şey biter mi?
Yok, onlar gelirse bu mega projelere ihtiyaç yok. Kanal İstanbul'a ihtiyaç yok diyor.
Ha ha onları bitirecek. Doğru, yani yarımı bitirmeyecek. Tamamını silecek.
Ha, bitireceğiz, yok edeceğiz falan diyor.
İşte onun yüzden o, o yüzden istemiyoruz yani onu.
Niye istemiyorsunuz başka?
Ya yıkılmasını istemiyoruz. Ülkemizin kalkınmasını istiyoruz.
Onlar gelirse kalkınmaz mı?
Kalkınmaz. Onlar yıkacağız diyor adam. Yıkıcı, yıkılan şey kalkınır mı?
O zaman yirmi sekiz Mayıs'ta ne olur?
yirmi sekiz Mayıs'ta inşallah reis kazanır.
Genelde öyle diyor vatandaşımız. Demek ki yirmi yıla baktığımızda vatandaş liderine güveniyor mu?
Evet, güveniyoruz. Gece gündüz dua ediyoruz ona.
Neden peki kazanması gerekiyor? Topluma baktığınızda ya da çocuğun.
Ülkemizin kazanması için kazanması gerekiyor. Torunlarımızın kazanması için karar. Ben altmış üç yaşındayım. Benim şu anda fazla bir beklentim yok ama ben torunlarımı düşünüyorum. O yüzden geleceğime, torunlarıma Onların geleceğine düşünerek ona yardımcı olmaya çalışıyorum. Oyumu ona veriyorum.
altmış üç oyunuz ona. altmış üç yaşındasınız. Geçmiş hükümetleri gördünüz. Son on beş yılla geçmiş hükümetleri mukayese ettiğinizde ne görüyorsunuz?
Ama bunun kadar çalışanını hiç görmedim ben. Bunun kadar çalışanını hiç görmedim.
Bir de vatandaşlarım.
Çok güzel işler yapıyor. Ben beğeniyorum. Dün de dün cumartesi günü şey gittim, gemiye gittim.
T C G Anadolu.
Heyecanlandım, duygulandım. Torunumu da götürdüm. Gezdirdim.
Maket miymiş? Baktınız mı? Maket diyor muhalefet onu.
Maket değil, gayet güzel, gururlandırıcı şeyler var. Süper yani.
Diyorlar ki özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan ne söz verdiyse yaptı diyorlar. Doğru mu?
Aynen doğru. Cumhurbaşkanı ne söylüyorsa yapmıştır. O yüzden de onun sözlerine de, verdiği sözlere de güveniyoruz.
Seçim yaklaşıyor. yirmi sekiz Mayıs ikinci tur. Ne görüyorsunuz?
<laughs> Cumhur İttifakı açık ara kazanır, onu görüyorum.
Neden kazanır? Genelde vatandaşlarımız artık önceki on dört Mayıs'tan öncekinden daha da fazla sahip çıkıyorlar galiba.
Dürüstlüğünden kazanır. Neden kazanacak?
E tabii karşı tarafı görüyor vatandaşlar.
Tabii canım yani. Karşı taraf hep yalan söylüyor. <laughs> Hepsi yalan.
Peki niye kazanmalı Cumhurbaşkanı Erdoğan? Başka bu vaatleri ne yapıyor mesela çalış?
Çalıştığı için, çalıştığı için başka lider yok. Ne yapmadı ki? Onu söyle bana. <laughs> Ne yapmadı?
Söz verdiği her şeyi.
Köprüler mi yapmadı? Hastaneler mi yapmadı? Geçitler mi yapmadı? Marmara'yı mı yapmadı? Ne yapmadı? Türkiye'de yapmadığı bir şey kaldı mı Tayyip Erdoğan'ın? Helal olsun öyle lider. Dünya liderlerinin karşısında bir lider ya. Öyle bir lider var mı da? Tabii ki kazanacak.
beş yıl daha ihtiyacımız var mı Cumhurbaşkanı'na?
Haklı. Efendim?
beş yıl daha ihtiyacımız var mı?
beş yıl değil on yıl daha var. <laughs> Ne beş yılı? on yıl daha var. on yıl daha dursa var ya bu adam Türkiye çağ atlar. Şu anda zaten Türkiye çağ atlıyor. Hele on yıl sonra var ya Türkiye'yi tanıyamaz bu millet. Avrupa'da tanıyamaz.
Bakınsana mega projeler sadece Üsküdar'da bile bir sürü. Orada köprüler var. İşte Marmaray var arkamızda, Avrasya var.
Ya insanlar, insanlar bakın bakın insanlar hiç ağlaşmasın.
Demek ki bu mega projeler önemli.
İnsanların haline bakın. Bakın insanlar ne kadar rahat. Yak, pas, yak pat, patates de soğanmış da bunlarla milleti kandıramazlar artık. O geçti. O devir bitti.
E, soğanı aldı eline otuz lira dedi.
Bak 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 şey kruvazörlere bak. Gemilere bak. Neden geliyor bunlar? Türkiye rahat diye geliyor. Ya Türkiye ucuz. Ne güzel memleket ya. Böyle bir memleket bulmuşuz biz, isyan ediyorlar millet. Niye isyan ediyorsunuz? Terbiyesizliğinizden başka bir şey değil.
Evet. Biraz biraz daha ekonominin de yolunda gitmesi lazım.
Rahatlık batıyor millete.
Vatandaşları da anlamak lazım.
Ama ama bakın bakın. Dünya ne atlattı biliyor musunuz? Pandemi iki dönem. Bak iki sene pandemi. Arkadan savaş. Anladın mı? E dünyadaki öbür devletlerin ekonomileri çok mu güzel? Onlar da batık. Bizim gene güzel. Allah şükürler olsun. Emekli para mı alamıyor? Hepsi para alıyor. E Y T bak, E Y T kanunu çıkarttı. Yeniden E Y T'liler de emekli oldu. Ya bırakın Türkiye'yi, hiç Tayyip'i eleştirmesinler ya. Böyle bir lider bulamazlar. Allah şükürler olsun ki böyle bir liderimiz var.
Altılı masa gelse ne olur?
Perişan olur, Türkiye satılır, ne olacak? <laughs> Altılı masa nasıl gelecek ya? Bu millet eğer ki ona yeniden oy verip de getirmeye çalışıyorsa yazıklar olsun. Bana göre yazık, çok yazık olur. Türkiye'ye yazık olur.
O yirmi yıllık kazanım da heba mı olur?
Heba olur tabii. Ne yeri? Oho, hepsi heba olur. Adam baksana ne diyor? Savunma sanayinden hesap soracağım diyor ya. Bayraktardan hesap soracağım diyor. Neyin hesabını soracaksın ya? Adam İHA'lar SİHA'lar yapmış dünyada. E ne demek gerekiyor?
Gerek yok diyor İHA'ya SİHA'ya Kılıçdaroğlu.
<laughs> Ona göre hiçbir şeye gerek yok zaten. O üçün beşin hesabını yapamıyor ya. Üçün beşin hesabını yapamıyor da.
E nasıl ülkeyi ona teslim edeceğiz?
Nasıl yönetecek? Kim teslim edecek ki? Biz teslim edeceğiz ki ona zaten.
E birileri var diyor ki gelmeli diyor, değişim şart diyor.
Onlar havasını alır ya. Boş verin siz. Onlara kalmayın siz. Görmüyor musun? Mansur Yavaş bile İmamoğlu'na şaşırdı. İmamoğlu dedi ki öndeyiz şu anda dedi. Tayyip Erdoğan'ın çok öndeyiz dedi. Yüzde kırk dokuz bizim dedi. Yüzde kırk beş onların dedi. Baktı ona.
<laughs> Şaşırdı, ne diyor bu?
<laughs> Acaba ne diyor bu ya dedi. <laughs> Onlar birbirlerinin söylediklerine inanamıyorlar.
Zaten onlar bir araya gelse karar da karar da alamayacaklar ki.
Bu millet mi inanacak ona?
Düşün on altı tane benzemez.
Nasıl karar alacaklar kardeşim bugün? Hayır hayır. Bugün şimdi şöyle bir durum var. Onların içinde görünmeyen bir parti daha var. Onlar kim ne derse desin yedili masa aslında orası. Anladın mı?
H D P oyu zaten.
Peki, peki siz bunlara nasıl bakanlık vereceksiniz? Hangi bakanlığı vereceksiniz veyahut da? O zaman Türkiye'yi siz bırakın kardeşim. Gidin o zaman ya. Teslim alalım her hepsine de. Amerika'ya da teslim alalım. Tamam gelsinler burada. Oh biz yabancı olalım ülkemize. Bu ülke bizim kardeşim. Bundan başka ülkemiz yok bizim. Biz başka milletlere benzemeyiz. Bundan burada ölürüz. Bundan başka memleket var mı ya? Bizim başka vatanımız yok. Bizim bayrağımız yok. Böyle bir bayrak.
Bir de bizim, bizim milliyetçilik duygularımız çok özeldir. Mesela kırk yıl Avrupa'da çalışıyor. Orada vefat etse bile cenazesi buraya getiriliyor. Bu kadar.
Neden getiriliyor?
Çünkü adam toprağını seviyor.
<laughs> Tabii ya. Ya bakın. Bülbülü kafese koymuşlar, ah vatan demiş. Bizler de ah vatan deriz. Bak çok ararız. Allah muhafaza bir kaybederse Tayyip Erdoğan çok ararız ararız. Mumla ararız onu.
Diyorlar ki altı ayda yirmi yıl geri gider ülke. Doğru mu?
Altı ay sürmez bile. Sürmez ki. Geldikleri gibi gider.
Evet.
Bugün kazansınlar, bugün yirmi sene geri gider bu memleket. Ne altı ayı? Altı, <laughs> altı ay.
E o zaman o zaman
Bakın altı ay zaten yönetmesine gerek kalmayacak onların ya. Onlar kendileri üç ayda bırakacaklar. Aralarında bir karar alamazlar.
evet.
Onlar karar alamaz ki.
O zaman vatandaş liderine sahip mi çıkmalı?
Efendim?
Vatandaş liderine sahip mi çıkmalı? Cumhurbaşkanı.
Tabii canım, bu sonuna kadar sahip çıkmalı. Böyle bir lider nerede bulacaklar daha ya? Adama baksana çöktü. Çalışmaktan çöktü garibim ya. Vallahi çöktü. Böyle bir lider olur mu ya? Gecenin üçünde Yıldırım, Yıldırım Bey'i arıyormuş, Binali Yıldırım'ı. Ya bizim bu yol ne oldu? Bak böyle bir lider var mı ya?
Her şeyi takip ediyor. Yoldan tut o sivil savunmaya, hepsine.
Tabii canım, her şeyi o adam takip ediyor. Parlamenter sistem, ben parlamenter sistem gördüm kardeşim. Koalisyonları çok gördüm.
Hayır, böyle bir lider olamaz daha. Bundan güzel lider olur mu ya?
Başka bir sorumuz daha var. Dünyaya bakıyoruz. Özellikle küresel güçler, Amerika bir tarafta, Avrupa, İsrail, Cumhurbaşkanı istemiyorlar. Neden istemezler?
Şimdi, şimdi vatandaşa sormak lazım. Sizin sorduğunuz gibi. Neden istemiyorlar? Neden istemiyorlar? Türkiye tam kalkınıyor. Türkiye çağ atlıyor. Onlar, Türkiye ne yapıyor ya diyorlar. Bakın koskocaman SİHA gemisi yaptı.
O.
SİHA'lar yaptı. Kızıl Elma'yı yaptı. Daha ne yapacak ya Türkiye? Koskocaman füzeler yaptı.
O zaman Avrupa tabii istemez.
E tabii ya istemez. Amerika'da istemez, Almanya'da istemez, Avrupa'da hiçbirisi istemez.
Onların ayaklarına basıyor galiba o siyasi olarak.
Neden istesin? E tabii canım yani şimdi sen silahını Avrupa'dan alırsan, Amerika'dan alırsan, sen kendin yaparsan, daha onlara ihtiyacın kalmazsa o adamlar seni ister mi ya? Bu mümkün mü? Niye istesin?
Tabii onların medyaları bile istemiyor. Özellikle <laughs> İngiltere'nin o Ekonomist gazetesi, dergileri istemiyor.
Hiçbirisi istemiyor. Tayyip'i hiçbirisi istemiyor. Bakın bakın ben televizyonu seyrettim. Bir tane toplantıda eski İngiltere Başbakanı gidiyor omuzuna dokunuyor. Böyle bir lider var mı daha ya?
O da hemen ayağa kalkıyor, toparlanıyor falan.
<laughs> Biden bile toparlanıyor. Bırak İngiltere'yi.
Ukrayna, Ukrayna ile Rusya savaşa giriyorlar. Diyor ki hayır diyor, geleceksiniz İstanbul'a.
Bakın bu millet nereden geliyor? Bakın bu millet nereden geliyor? Bize söyle, bak ben onun için ben Avcılar'da oturuyorum. Ta Avcılar'dan buraya geldim. Burası Üsküdar Meydanı. Neye geldim? Kültür Bakanı'nın Üsküdar e, Kız Kulesi'ni yaptı. Onu gözmeye geldim. Biraz sonra arkadaşım gelecek buraya, onu bekliyorum. Burada oturdum, onu bekliyorum. Bakın adam Kız Kulesi'ni dahi yaptı ya. Galata Kulesi'ni yaptı. Atatürk Kültür Merkezi'ni Taksim'dekini yapamaz diyorlardı. Yıkıma karşı çıktılar.
A V M yapılacak dediler oraya.
Adam adam orayı mükemmel yaptı hem de mükemmel.
Peki söz verip de yapmadığı bir şey var mı?
Yapmadığı bir şey ya olacaktır, tabii ki olacaktır ya. Biz bir aile içinde dahi ailemize dahi yapmadığımız şeyler var ya. Adamın işi o kadar çok zor ki.
Ama genelde yapıyor galiba.
Genelde yapıyor tabii ya. Daha ne yapacak adam ya? Daha ne?
O yüzden de küresel güçler tabii istemez böyle bir lideri.
Bu millet, bu millet rahat kardeşim, inanmıyorum. Ben bu millet rahat olmadığına inanmıyorum. Rahatlar. Allah'a şükürler olsun. Şu, bir daha millet olarak şükrü unuttuk biz. Şükretmiyoruz. yedi bin beş yüz lira en düşük emekli maaşı, daha ne olacak ya? <laughs> Vallahi şükürler olsun. O biçimde geçiniyorum. Allah'ıma şükürler olsun.
Tabii zamanla şimdi bir de yaz geliyor. O meyve sebzelerin fiyatları da düşer. E biraz daha
Kardeşim şu anda sivri biber on liraya düşmüş. Daha ne olacak ya?
e soğan diyordu otuz liraydı, şimdi yedi lira.
Allah Allah. yedi liraya düştü. Daha ne olacak? Daha da düşecek.
Evet, mevsim geliyor.
Bakın, bakın. Tayyip Erdoğan'ın bir dahaki bu seçimlerinde yeniden gelecek, Allah'ın izniyle gelecek.
Hı.
Ve var ya inanın bu marketler var ya kuzu olacak, kuzu.
İnşallah. Zaten onlara da bir yaptırım gerekiyor.
Bu pahalılık bak ne olacak?
Marketlere de bir yaptırım gerekiyor.
Tayyip Erdoğan eline değnek alması lazım. Bunların kafasına kafasına vuracak. Para, parayla korkutamıyor bunları. Cezayla olmuyor. Kapatacaksın. Resmen mühür basacak bu marketlere.
O zaman yirmi sekiz Mayıs'ta liderine sahip mi çıkması lazım?
Resmen mühür. Bakın bacılarıma sorun. Bakın bak kardeşlerim de geldi.
Hak, haksız mıyım kardeşim? Tabii ya. Düşecek tabii. Oh.
Fiyatlar düşecek mi diyor.
Ya bacım daha ne olacak? Sivri biber on lira dedim pazarda. on lira.
Kaç yaşına gelmişsiniz? Hiçbir zaman bir seçimden sonra ucuzlamak olmuş mu peki? Kaç yaşına gelmişsiniz? Ne seçimler görmüşsünüz değil mi? Hiç ucuzluk gördünüz mü seçimden sonra? Hep zam.
Tamam, en azından sabit kalsın, en azından ucuzlamadı.
Sabit kalsın tabii.
Hmm.
Sabit de kalmaz.
Evet.
Ben esnafım.
Esnaf olabilirsin. Biz de esnaflık yaptık.
Bakın esnaftım. Tansu Çiller dönemi ben iki defa gelir vergisi ödedim bu memlekete. Şimdi nerede millet gelir vergisi ödüyor?
Bak iki sefer.
Milletin sigortasının yarısını daha Tayyip ödüyor. Daha ne yapacak ya?
Peki siz yirmi sekiz Mayıs'a baktığınızda ne görüyorsunuz?
Vallahi ne görüyorum? Yani biz şu anda memnun değiliz şu durumdan.
Neden?
E neden görüyorsunuz ortamı? Gençlerimiz hep yurt dışına kaçıyor. Neden kaçıyor?
Benim kardeşim de
Niye? Niye Avrupa'da yaşayan bir genç Türkiye'ye gelip yerleşmek istemiyor, çalışmak istemiyor? Da bizim gençlerimiz
yani tabii ki tercihtir en nihayetinde de dünya artık küresel, herkes her...
tercih değil. Türkiye'nin durumundan dolayı.
Nasıl bu kadar kalkıyor? Peki bu mega projeler var, o kadar İHA SİHA yapılıyor. Ya bunlar kötü bir iş, icraatlar mı?
Ya tamam iyi şeyler de oluyor ama Türkiye'miz şu anda kötüye gidiyor. Siz gençlere bir sorun. Gençler daha iyi biliyor.
Gençlerin hepsi zaten sosyal medyada oturduğu yerde gökyüzünden para istiyor.
Azıcık kendinize gelin ya.
Teyze ne diyor?
Kapatıyor.
Yazık yazık günah ya.
Önünü aç.
Bak Allah'a inanmışsın, örtünmüşsün ama fikrin değişik, fikrin değişik. Bu kadar genci açan sırf Tayyip Erdoğan ya. Önünü açan. Tayyip Erdoğan yokken yirmi beş yaşında şey oy atılıyordu. Bak on sekize indirdi. He? Şimdiki rahatlığı
Bak abi ne diyor? Rehin bıraktım diyor çocuğu.
Kardeşim aslanlar gibi yine Tayyip Erdoğan gelecek.
İnşallah.
Senetim var, senetim.
Nasıl? Ki neyi rehin bıraktın?
He? Çocuğu rehin bıraktım. Ben konuşmak istemiyorum böyle. Boş ver.
<laughs> Peki.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Yapmayın, nankörlük yapmayın.
<laughs> Peki abla, neden yirmi sekiz Mayıs? Bak abla biraz muhalif galiba, olsun, onlara da ihtiyaç var. yirmi sekiz Mayıs'ta siz nasıl bir sonuç görüyorsunuz?
İnşallah Tayyip kazanacak ya.
Neden?
Neden? Bak hele P K K'yı getiriyorlar. Yazık, o askerlerimiz her gün otuz yirmi ölü geliyordu. Yazık değil mi? Ne, ne yaptı C H P? Bir ağaç diksin ben de atayım. O kadar yollar köp, biz burayı bilmiyorduk, Üsküdar'ı bilmiyorduk Marmaray olmadan. Bak şimdi rahatça geliyoruz ya. Bu kadar olmaz ki.
İstanbul'un her yerinden geliniyor. Özellikle mega projelerde Cumhurbaşkanı'nın hepsinin imzası var. Son on beş yılda yapıldı bu mega projeler. İşte yollar, köprüler, gemi yapıldı.
Her şey daha belediye başkanı iken başladı bak. Adamcağız çok çalışıyor, meyve veren ağaç taşlanır. Bu insanlarımız bilmiyor, örümcek kafa. Kılıçdaroğlu bir gün böyle, bir gün böyle, milliyetçi, bir gün masaya vuruyor tık tık. Gidecek nokta son. Sen gideceksin, bay bay Kemal.
Peki yirmi sekiz Mayıs'ta ne o zaman? Sizin beklentiniz ne?
Benim beklentim inşallah Tayyip gelecek. Biz bu rahatlığı hiçbir başbakanda bulamadık.
Hayırlısı, teşekkürler.
Hayırlısı.
Siz ne düşünüyorsunuz yirmi sekiz Mayıs?
yirmi sekiz Mayıs Recep Tayyip Erdoğan'ı düşünüyoruz.
Neden?
Çünkü Türkiye'mizin geleceği için, geçmiş için tek adam, tek lider. Dünya için tek lider.
Muhalifler nasıl buluyorsunuz? Millet İttifakı.
Muhalifler dokuz kişiyle Türkiye yönetilmez.
Neden?
E dokuz kişi o diyecek benim imzam olsun, o diyecek benim imzam olsun. Bu geçmişi bir hatırlamıyorlar. Hastanelerde, yerlerde yatıyorlardı. Şimdi refakatçılar koltukta yatıyor, özel yatakta yatıyor. Bunlar düşünmüyorlar mı? E şimdi yedi dokuz kişi gelecek, ne yapacak Türkiye'ye? Hiçbir şey. Ne yapacak? Herkes diyecek ben imza atayım, o diyecek ben imza atayım. Ondan sonra, ondan sonra bir ay sonra bir dağıldı bir seçim daha.
Yaklaştı yirmi sekiz Mayıs, ne düşünüyorsun?
Yani İnşallah, inşallah ülkemizin selameti için e, iyi olur diye düşünüyorum yani.
Ne taraf? Bir taraf daha ağırlıkta galiba.
Şu anda reis önde gözüküyor ama diğerleri de çalışıyorlar. Ama benim talebim e, hakkımızda ne hayırlıysa ülkemiz için o olsun.
Peki
Yani ülkemizin gerçekten büyük sıkıntıları var yani.
tabii onların aşılması da lazım.
Ee, ekonomik olarak olsun. Göçmen sorunu zaten ileride çok ülkemizin başına sorunlar açabilir. Nereden bakarsan on milyon göçmen. Daha geleceği söyleniyor. Bunlar kendi içerisinde ürüyorlar. Yani ülkemiz için büyük sorun teşkil eder. Acaba ülkemizi bir Orta Doğu ülkesine mi götürüyorlar? Ee, yani böyle e, düşüncelerim var olumsuz yönde. İnşallah hayırlısı olur diyorum. Çok da daha detayına şey yapmayayım yani.
Hayırlısı.